Saman Torbası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün A yüz birden yeni bir ürün aldık.
Evet, bugün A yüz birden aldığımız ürünün tanıtımını yapıyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızın içerisine tanıtım videolarını da bu şekilde eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ürünümüzü bir gösterelim öncelikle. Ürünümüzün adı telefon büyüteci arkadaşlar, kısaca. Değil mi oğlum? Evet arkadaşlar, şimdi tanıtımımıza başlıyoruz. İzlemeye devam edelim lütfen. Ürünümüzün markası Piranha. Genelde zaten A yüz birin adlı, A yüz birin satış yaptığı bir ürün. Ürünümüzün adı akıllı telefon ekran yansıtıcı diye geçiyor arkadaşlar. Özelliklerini okuyorum. Bakın özelliklerimizde geniş ekran, maksimum yedi inçe kadar yükseltebiliyor. H D yansıtma diye belirtmiş. Aynı zamanda kaymaz zemin olarak ifade etmiş arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün kutusunu açıyoruz. Arka tarafında şöyle göstereyim ben. Gene aynıları yazıyor bu kısımda. Evet. Ürün tabii ki resimde görüldüğü gibi değil arkadaşlar. Genelde zaten resimde görülen gibi olmuyor. Gene de içini bir açalım, bir bakalım arkadaşlar. Ne göreceğiz, neyle karşılaşacağız? Evet. Ürünümüz tam olarak bu. Plastik aksam. Tamamen plastik aksam. Yani her yeri plastik desem yeri. Arkasında bir e, rampası var arkadaşlar. Bu şekilde mail oluşturmak için. Önünde bir telefon yans-, yaslama yeri var arkadaşlar. Telefon yaslama yeri. Asıl kullanacağımız bölüm içerisinden şu şekilde şu bölümden çektiğimiz zaman çıkan, evet, büyüteç özelliği gören, e, ve bu şekilde rampamsı duran bir şeyimiz var arkadaşlar. Yani ne diyeyim, ekranımız var. Telefonun ekranını yedi inçe kadar büyüten bir ekran. Yani ürünümüz tamamen bundan ibaret. E, fiyat olarak yirmi beş lira arkadaşlar. Yani yirmi beş liraya değer mi? Yani yirmi beş liraya anca değer desek yeri yani. Tam olarak hani ifade edemeyiz bunu ama e, anca bu kadar olurdu deriz. Yani şimdi sizden bir de görüntüsünü göstermek istiyorum. Görüntüsünü de inceleyelim arkadaşlar. Siz de tabii yorumlara yazabilirsiniz. İyi mi değil mi, eder mi etmez mi gibisinden. Evet sevgili dostlar, şu an videoyu gösteriyorum. Ekranımızı yedi inç boyutunda büyütebiliyor. Yani akşam olduğunda daha da iyi gösterir diye düşünüyorum. Şu an bu videoyu ben gündüz çekiyorum. Eminim akşam daha iyi gösterir diye düşünüyorum ama dediğim gibi yani fiyatına göre kullanışlı yani olabilir, yani alınabilir. Evet, kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.